Herkese iyi geceler. Saat şu anda burada sıfır bir elli sekiz, yani iki olacak gece yarısı. Fransa Marsilya'dan selamlar bu arada. Gemici adam gemide. İki hafta oldu gemiye katılalı. Bazı arkadaşlar soruyorlar işte hani gemide ne iş yapıyorsun falan diye. Ben usta gemiciyim. İşte geminin raspasıdır, boyasıdır, limana yanaşmasına, işte limana yanaşması, manevrasıdır veya da gemiden kalkarken ambar temizliği, ambar yıkaması falan. Genellikle bu işi yapıyorum gemide. Dediğim gibi iki hafta oldu. Şu anda Fransa Marsilya'dayız. Hadi bakalım ne iş yapıyormuşum. Yani şu anda limandayız. Yükümüzü boşaltıyoruz. Hadi hep beraber bakalım. Burası yaşam mahallinin ön kısmı. Arka tarafı da var, kış taraf. Şöyle. Burası ön güverte. Şu anda bir nolu ambardan işte yükümüzü boşaltıyoruz. Ön güverteden bir nolu ambara doğru gidiyorum. Evet, görmüş olduğunuz tahliyeydi, yani boşaltma. Dediğim gibi Fransa Marsilya'dayız. Ee, yükleme limanını da göstermeye çalışacağım. Ve bundan sonra da usta gemicinin seyirdeyken, seferdeyken ne iş yaptığını da göstermeye çalışacağım. Ve e, dışarı çıktığımız zaman limanlarda ne gibi faaliyetlerde bulunduğumuzu da göstermeye çalışacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Linki videonun sonunda paylaşacağım veya da videonun altında paylaşacağım. Hepinize Marsilya'dan selamlar. Hayırlı günler.